Nevşehir'de kontrolden çıkan otomobilin orta refüje düşerek savrulduğu kazada sürücü yaralandı. Kaza Nevşehir-Gülşehir Karayolu Sulusaray Kavşağı yakınlarında meydana geldi. Ahmet K idaresinde 06 BKM 674 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak önce refüje düştü, ardından da yola savruldu. İhbar üzerine bölge sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri yolda güvenlik önlemi alırken yaralı sürücü de ambulansla Nevşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Maddi hasarın oluştuğu araç çekiciyle kaldırılırken kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.